Hepinize pazar gününden günaydın arkadaşlar. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda saat dokuz. Ee, ben her sabah olduğu gibi bu sabahta yedi buçukta uyandım. Ee, Akın'la birlikte Türk kahvemizi içtik. Ondan sonra onu işe uğurladım. Hemen peşinden çay demledim. Ee, çay demini almak üzere bir bardak çay içeceğim. Şimdi Badesu henüz uyuyor, uyanmadı. Bu arada e, bugün iyicene sesim gitmeye başladı. Bir de burnum tıkalı arkadaşlar. Boğazlarıma kadar indi. Umarım hasta olmam. Sesim hiç çıkmıyor. Dün akşamki e, ve iki gün önceki baş ağrımdan belliydi rahatsızlanacağım herhalde. Öyle işte. Sizler nasılsınız? Neler yaptınız bakalım görüşmeyeli. Vallahi ben böyle işte kalktım. Badesu'nun uyanmasını bekliyorum. Ondan sonra bir kahvaltı falan bir şeyler yaparız. Bugün hava çok güzel. Günlük güneşlik, bir on dokuz derece falan sıcaklık olacakmış bugün dışarıda. E, onu değerlendiririz diye düşünüyorum. Bugün de pazar, evde de çok fazla işim yok zaten. İşte bir yemek işim var. Ne yapacağım bilmiyorum. Her gün bu ne yapacağım, ne yapacağım düşüncesi beni öldürecek arkadaşlar. Ee, zaten dün yemek yapmamıştım. Bir önceki günden yemeklerim fazla vardı. Onları tükettik. Çünkü fazla yaptığımız zaman çöpe gitmesinden hiç hoşlanmıyorum. Günah yani. Ee, tüketip taze yemek yapmayı tercih ediyorum. Öyle işte arkadaşlar. Şimdi ben bir bardak çay koyayım kendime, bir bardak çayımı içeyim keyifle. O zamana kadar zaten Badesu uyanmış olur. Bir yerlerde buluşuruz artık.
Seni unutur mu? Bir hasretlik hüzün vardı, içinde bir hüzün vardı, söyleyecek sözün vardı. Bu kalp seni
Evet arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza evimize hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Biz çok iyiyiz. Sen nasılsın? İyi misin?
İyiyim.
Arkadaşlar saat on iki oldu. Ben tam anlamıyla şifayı kapmış bulunmaktayım.
Babamın adı ne biliyor musun? Akın Akgüneş.
Evet. Ee, şifayı kapmış bulunmaktayım arkadaşlar. Bade suyu benden uzak dur diyorum ama imkanı yok.
Değil.
Umarım alerjiktir bu. Çünkü arada oluyor. Bir gün böyle gözlerim burnum akıyor. Ertesi günü iyileşiyorum arkadaşlar. Böyle tuhaf bir alerjik durumlarım var. Yani ne ararsanız var yani hastalık açısından. Ee, geldim salona oturdum. Ee, ılık bir çay koydum kendime. Şimdi onu içiyorum. Birazcık sanki böyle ses tonum değişti gibi, yumuşadı gibi arkadaşlar. Ee, evin içinde kalorifer yanıyor. Vallahi cayır cayır ama ben üşüyorum.
Bu da hastalığa işaret gibi duruyor ama bilmiyorum. Umarım olmam. Çünkü benim hasta olmam demek yatak döşek yatmam demek. Çünkü çok ağır geçiriyorum. İşte hastanelerde serum yiyorum falan fıstık arkadaşlar.
Dünyanın en şık görünümlü araştırma fabrikasyon tasarımlı dört K güvenlik kamerası PickAmX, girişi güvencesiyle iki bin yirmi üç model Audi araca yapılırken size neden sıradan güvenlik kamerası olmadığından bahsedelim.
Ee, dün bir de Ceyran'da kaldım. Ondan da kaynaklanmış olabilir. Vallahi hava, e, sıcak, bir açıyor, bir kapatıyor. Ne olacak böyle bilmiyorum. Ee, çıkasım da var aslında, belki temiz hava alırsam iyi gelir diye düşünüyorum ama sabahtan beri hapşırık tıksırık içindeyim.
Aracımızın dikiz aynasının arkasında bulunan yağmur sensörü bölümüne göre özel tasarlanmıştır.
Öyle işte arkadaşlar. Badüs da yanımda oyuncaklarıyla oynuyor.
Bütün gün yağmur sensörü kablosundan aldığında aracınızda montaj kablosu görmezsiniz ve bağlantılar için tavan döşemenize
Bakın arkadaşlar ne yaptım kızıma. Serum yaptım.
Serum mu yaptın?
Evet, çok komik.
dokunmak zorunda kalmazsınız.
Bana serum bağlasana bak, ben hastayım.
Bu da aracınızın orijinali için oldukça önemli. Dışarıdan bakıldığında hiç söylenmez hemen güvenlik kamerası olduğu
Öyle işte arkadaşlar. Gün...
Hadi, hadi anne bağlayalım.
adeta anlaşılmaz değil.
Tamam bağla kızım.
dört K Ultra H D Widevine L görüntülü ve f bir nokta altı
Gün bize neler gösterir bugün bilmiyorum. Ee, hastayım arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün biz pasta yapacağız.
diyaframlı yüz yetmiş derece geniş açılı lensiyle gece ve gündüz kalite fark etmeksizin köşeden köşeye en net şekilde görüntü kaydı almanızı sağlıyor.
Evet, anne iyi olursa pasta yapacağız birlikte, Badesü ile birlikte. Zaten yaparsak da sizlerle paylaşırız. Artık yapamasak da başka bir güne erteleyeceğim arkadaşlar.
Birazdan da video görüntüsünü izleyebileceksiniz.
Ee, şöyle birazcık dinleneyim de kendimi toparlarsam, o kuvveti, o gücü bulursam Badesü ile birlikte Akın'ın yanına gideceğiz.
Kutu içerisinden çıkan plastik krem sayesinde aracınızın orijinal dikiz aynası kasasına hasar vermeden çerçevelerine çizebilir ve PickAmX kameranızın montajını dakikalar
Biraz alışveriş yaparız. Şöyle bir dolaşırız. Temiz hava alırım. Belki iyi gelir, bilmiyorum. Neyse bakalım.
Serum
Ne yaptın
içinde
yaptım.
kız?
kolayca yapabilirsiniz.
Yaptın mı serum?
Aracınız çalıştığında
<laughs> Tatlı kızım benim.
Çok komik serum.
otomatik devreye giren PickAmX, Apple ve Android
Evet, çok komik oldu anneciğim. Neyse arkadaşlar,
Bu, bu bir sarı.
uygulamalarıyla kolayca
birazdan tekrar bir yerlerde
Bu iki
indirilebilir.
görüşürüz. Bu kadar
kırmızı. Bu üç
Wi-Fi bağlantı özelliği
sohbet yeter diye düşünüyorum.
mavi.
sayesinde çok hızlı bir şekilde
Evet.
Ah benim kızım bana yardım ediyor. Annesinin kuzusu kuzusu. Tertemiz yaptık değil mi masayı anneciğim?
Evet.
Bir de şu koltuklarımızı halim olsa da silebilsek ne iyi olacak değil mi?
Anne bugün onları da çilerim.
Oldu anneciğim. Ben hastayım ama. İyileşince silsek olmaz mı?
Olmaz.
Olmaz değil mi hamarat kızım? Doğru, evet haklısın. Bakalım sağlığım yerine gelsin birazcık da sileriz. Tontişim benim. Bebeğim benim. Maşallah benim kızıma. Subhanallah. Evet arkadaşlar, biz şimdi kızımla birlikte giyindik. Şöyle bir hava almaya çıkacağız. Burnumun akması falan birazcık durdu. Eh işte sesim de idare eder. Ee, üzerimi biraz kalın giyindim, polar şöyle. Bade suyu da giydirdim böyle cicilerini ablaları. Çok güzel oldu, bakar mısınız? Çok cici bir kız oldu benim kızım.
Yüzümü de sürdüm arkadaşlar.
Hmm, rujunu da mı sürdün? Çok güzel olmuş.
Neyse bakalım, şimdi biz birazcık babamıza doğru şöyle yola çıkalım arkadaşlar. Şöyle biraz hava alalım.
Evet.
Ondan sonra markette.
Sonra sizi eve eve gelince çekeriz arkadaşlar.
Tamam. Sonra biraz markette dolaşalım, şöyle alışveriş yapalım, kafamızı dağıtalım. Sonra gelelim evimize. Tamam mı? Anlaştık mı?
Hayır efendim.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Orada kalan.
Tamam anneciğim. Hadi bakalım. Hava birazcık soğuk arkadaşlar. O kadar çok sıcak yokmuş. Bade, bana bakar mısın?
Anne beni de çek.
El sallar mısın bana?
Beni de çek.
Çekiyorum zaten aşkım.
Beni de çek.
Çekiyorum bir tane. Hadi bakalım şimdi babanın oraya gidelim. Evet, bizim ıslak mendilimiz var ama anneciğim.
İstemeniz. Alalım ya.
Şuraya bakar mısınız? altmış beşlik Fairy iki yüz altmış dokuz lira olmuş. Bundan kullanıyorum ben arkadaşlar. Sonra kullandıklarımdan göstereyim.
Anne bak burada çağda anne var.
Evet.
Ben buna oturacağım.
Ariel'ler yüz yirmi üç yetmiş beş olmuş. Costa yetmiş lira. Dur anneciğim. Porçöz yirmi beş lira olmuş. Senin Oni Baby'nin deterjanı ne kadar olmuş? yüz bir buçuk olmuş arkadaşlar. Bakar mısınız? Bade suya bebekliğinden beri onu kullanıyorum. Başka deterjan kullanmıyorum ben. Dane'nin var. O da altmış iki buçuk. Şu Cif'in spreyi çok güzel bir şey. Efsane. otuz bir buçuk. Ve şu da çok güzel. otuz dört yetmiş beş. Tüm yüzeyler için.
Kimden? Bak benim kimden?
Vefa'nın bir kiloluk pirinci yirmi lira arkadaşlar.
Anne bak benim kimden?
yirmi lira. Ben denedim bundan, çok güzel. Şöyle bakalım, dur bakayım.
Anne ben bebekliğimden beri emzik kullanıyordum biliyor musun?
Çok şükür eve geldik arkadaşlar. Vallahi başıma bir ağrı girdi dışarıda, anlatamam. Dışarısı o kadar kalabalık ki. Araba gürültüsü, insan gürültüsü, o market zaten ana baba günü. Şöyle Badesu'ya yine her zamanki gibi çilek aldım arkadaşlar. Ne kadar tutmuş? yirmi beş lira.
<laughs> Şunu da yolda içmesi için almıştım. Bade suyu, su aldım bir tane. Akşamları cici bebeği çaya batırıp yemeyi çok seviyor. Hastası süt de yemez asla. Çayla çok sever ama. Kendime bir tane karam aldım. Evde zaten bir sürü çikolatamız vardı ama ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Şöyle Sütaş'ın tatlım e, neymiş? Çikolatalı sütlü pudinginden aldı. Buna da bayılıyor çikolatalı her şeyi.
Anne bana meyve yoğurdum versene.
Vereceğim anneciğim. Bir tane Roko aldı şöyle. Bir tane de şu yeni çıkmış arkadaşlar. Toy Box'un şöyle şemsiye çikolatası. Birkaç gündür de bunlara dadandı. Vallahi günde bir tane vermeye çalışıyorum. Anneciğim ama sen Roko'yu aldın. Pudingini almadın ki. Puding yiyecektin ya. Bir tane puding ye istersen şekerini sonra yersin.
Hayır.
Ama az önce cips yedin. Çok abur cubur yemiş oluyorsun. Dişlerin çürür. Şöyle dörtlü cipslerden aldı. Yolda gelirken bir tanesi tabii mideye gümbürdetti. Kendime de bir tane e, şunu aldım. Sürekli bundan alıyorum arkadaşlar. E, beyaz ekmek yememeye çalışıyorum. Uzun zamandır Uno'nun denge tam buğdaylı chia tohumunu size de tavsiye ederim. Biraz pahalı ama harika tadı var.
Anne ya şunu aç.
Tamam anneciğim açacağım. Bir kilo da yufka aldım arkadaşlar. Bade su sigara böreğini çok seviyor. Sigara böreğini e, saracağım. Sabah kahvaltılarında kızartıyorum. Yiyor arkadaşlar. Aldıklarım bu kadar. Şimdi bunları yerleştireyim. Ondan sonra bir yerlerde görüşürüz. Hemen ellerimi yıkadım arkadaşlar. Salona geldim. Yufkalarımı kestim. Şöyle göstereyim size. Bade suyla birlikte sigara böreği saracağız şimdi. Çok net göremiyor olabilirsiniz. Konuşamadım. Bakın. Şöyle. Şimdi sarmaya başlayalım bakalım. Kız yufka mı yiyorsun sen?
Hı hı.
Ha? Ne yiyorsun sen?
Lütfen.
Ama çiğ yufkayı çok fazla yeme, karnın ağrır. Tamam mı?
Bak küçük kaldı zaten.
Hı, ben sana birazdan kızartacağım şimdi bunları. O zaman yiyeceksin. Tamam mı anneciğim? Oldu mu bir tane? Sizler neler yaptınız arkadaşlar? Bugün menülerde neler var bakalım. Benimle paylaşırsanız çok ama çok mutlu olurum. Ee, saat şu anda üç oldu. Vallahi e, gidip de gelmem bir oldu gibi bir şey, hemen alacaklarımı aldım çıktım. Çünkü aşırı bir kalabalık var hafta sonu ya bugün. Marketlerde öyle yoğunluk başladı tam bizim gittiğimiz saatte. Hiç böyle var ya, yani aslında hiç şunu bile yapacak halim yok bugün, rahatsızım.
Evet arkadaşlar.
Bakalım. Kız çok yeme kız, karnın ağrıyacak kız. Çarçabuk şunları sarayım. Badesu'nun karnını doyurayım. Kendi karnımı doyurayım. Ondan sonra da birazcık üstümüze sürmüyoruz ellerimizi. Değil mi anneciğim? Sonra da birazcık ne yaparız?
Uyarız.
Uyuruz, evet, dinleniriz Bade suyla birlikte. Karnımızı doyurduktan sonra ama arkadaşlar.
Anne ben şeye bakacağım.
Evet arkadaşlar, şu anda saat beş oldu. Bade suyu uyuttum. Ayağımda sallıyorum şu anda. Yani salıncağında salladım. Uyumadı. En sonunda ayağımı aldım. Ayağımda uyutmak zorunda kaldım. Normalde sallamadan uyuyordu yani yanıma yattığı zaman, şu birkaç gündür huzursuzluğu üzerinde. Çok şükür uyudu ya, ben de rahatladım. Şimdi iyicene dalsın. Ben de birazcık yanına uzanırım, şöyle dinlenirim arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar olsun. Olur mu? Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın. Abone olursanız çok memnun olurum. Hoşça kalın.